Genital bölge kadınların dış genital bölgesine verilen isimdir. Neleri kapsar? Büyük dudakları, dışta büyük dudakları, işte klitorisi, dışarıda görünen kısım olan küçük dudakları, labia bölgelerini, vajinanın girişini ve perine bölgesini kapsar. Genital estetik bunlarla ilgili, bu bölümlerle ilgili herhangi bir sıkıntı duyan, sağlıkla ilgili olsun ya da estetik kaygılarla ilgili olsun ya da cinsel konforla ilgili olsun, cinsel ilişki konforuyla olsun, bozukluklarla gelen şikayetçi olan hanımlara bu bölgelerin çoğunlukla cerrahi olarak müdahale edilmesinin tamamını biz genital estetik operasyonu demekteyiz.